Evet arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün kral köle videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ersin kral olacak gördüğünüz gibi. Ben de soytarı olacağım, köle olacağım. Evet arkadaşlar, bizden istediğiniz videolar varsa eğer yorum kısmına mutlaka yazın. Bu video çok istenmişti, onun için biz çekiyoruz sizler için. Evet kralım, emrinize amadeyim. Var mı benden istediğiniz?
Sen nasıl kölesin? Nasıl soytarısın? Ne bu makyaj? 10'a kadar sayıyorum. Çabuk ruj ve kalem getir.
Ama kralım, ben sizin için yaptım bu makyajı.
Çabuk, ben ne diyorsam o. Hemen.
Tamam, hemen getiriyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet geldim, geldim, geldim kralım, geldim kralım. Buyurun getirdim, getirdim, getirdim.
Hoş geldin. Bakayım sen şunları bana da ben seni bir
Ne yapacaksınız kralım onlarla?
sana makyaj yapacağım.
Beni iyice soytarıya mı çevireceksiniz?
Evet.
İnanmıyorum ya.
Evet.
Kralım çok acımasızsınız. Ne kadar kötü oldum ben ya. Daha ne yapacaksınız onlarla?
Bakalım yapacağız bir şeyler.
Evet, kaşlarımı mı birleştireceksiniz?
Evet.
Tek kaş yapacaksın.
Evet, şimdi tam bir soytarıya benzedin.
Benzedim mi?
Evet, benzedin.
Arkadaşlar ben bir soytarıya benzedim mi? Ne kadar kötü oldum. İnanmıyorum kralım, bu kadar olmaz. Aynaya baktım, çok kötü olmuşum ben ya.
Tam bir soytarıya benzedin.
İnanmıyorum. Var mı kralım başka bir emriniz?
Çoraplarımı çıkar.
Çoraplarınızı çıkartayım. Çıkartayım. Tabii ki. Evet. Of. Sanki kokuyor ayaklarınız. Kokuyor mu?
Hayır.
Çıkardım. Var mı kralım başka bir emriniz?
20'ye kadar sayıyorum. Hemen su getir, ayaklarımı yıka.
Ayaklarınızı yıkayacağım. Hemen getiriyorum. Saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Geldim kralım. Geldim, geldim. Ayaklarınızı hemen güzelce yıkayacağım.
Evet.
Şöyle birini yıkayalım önce. Evet.
Paçalarımı bir sıvayaydın.
Evet, hemen sıvıyoruz. Hemen. Oldu mu şimdi kralım?
Su çok soğukmuş. Git ısıt da getir.
Kralım sıcak suyumuz yok. Sıcak su olmadığı için biraz idare edeceksiniz.
Nasıl sarayda, koskoca sarayda bir sıcak su olmaz mı? Sen gel de ben sana yapacaklarımı biliyorum.
Kralım suyu ısıttım. Havlu da getirdim ayaklarınızı kurutmak için. Şöyle serelim. Evet, buyurun.
Şunun paçasını da sıva.
Hemen sıvıyorum kralım. Hemen sıvıyorum. Evet, koyun ayaklarınızı. İyi mi su kralım şimdi?
Oo, çok güzelmiş, sıcak sıcak.
Evet. Nasıl, iyi geliyor mu kralım?
Çok iyi. Tuz koydun mu içine?
Çok iyi. Evet kralım, koydum tuz.
Aferin.
Evet, hadi koyun ayaklarınızı şimdi buraya. Öbürünü çıkartın isterseniz, bunu yıkadım.
Tamam, yeterli bu kadar.
Yeterli mi?
Kafi.
Başka bir isteğiniz var mı kralım?
Evet, ayaklarımı kurula, çoraplarımı giydir.
Hemen ayaklarınızı kurutayım kralım. Çoraplarınızı da giydireyim. Evet, iyicene kurulandı mı?
Evet, kurulandı.
Evet, çoraplarınızı giydiriyorum hemen. Paçalarınızı da indireceğim kralım. Paçalarınızı da indireceğim.
Bir zahmet.
Evet, iyi oldu mu?
İyi.
Güzel giydirdin mi? Buyurun.
Normal çorap giydirdim.
Buyurun. Evet, çok güzel oldu kralım. Evet, indirin bakayım ayaklarınızı.
Evet, şimdi şuraları bir toparla, gel bakayım buraya çabuk.
Tamam, hemen toparlıyorum. Bunları götüreyim, hemen yanınıza geleceğim kralım.
5'e kadar sayıyorum.
Sayın kralım.
1, 2, 3, 4, 5,
Geldim kralım, geldim, geldim, geldim.
6.
5'te geldim. 5'te geldim.
Seni ceza, kalkıp tek ayak üstünde durur musun biraz?
Tek ayak üstünde mi?
Evet.
Neden kralım, ne yaptım ben?
Ceza. Sonra da olduğun yerde 5 takla at.
5 takla atamam ben burada.
Ceza cezadır.
Tamam, tek ayak üstünde duruyorum kralım.
Sorgulamak olmaz.
Ne kadar duracağım ben burada?
Keyfim ne zaman isterse.
Ama ben duramam kralım bu kadar. Ne suç işledim ki ben size?
Geç geldim. Ceza da benim kıyafetlerimi giy gel.
Evet. Senin kıyafetlerini nasıl giyeyim ben kralım? Ama olmaz ki, bana bakın bir de size bakın.
Öyle.
Koca bir göbeğiniz var. Sizin kıyafetleriniz bana olmaz. İstiyor musunuz yine de giymemi?
Evet.
Hemen giyip geliyorum. Kaça kadar sayacaksınız?
2 dakika.
2 dakika.
Evet.
Tamam, hemen gidiyorum.
Ne kaldın köle?
Geldim, geldim kralım. Ama bu kıyafetler bana çok büyük oldu. Bakar mısınız?
Çok güzel olmuş.
Ama bakın, bunlar bana hiç yakışmadı kralım.
Bana
Çok kötü oldu. Arkadaşlar çok acımasız değil mi kral?
bir bardak acılı şalgam getir.
Acılı şalgam mı?
Evet.
Siz acılı şalgam içmezdiniz ki kralım.
Getirir misin? 10'a kadar sayıyorum.
10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hemen.
Gene geç kaldım.
Geldim, geldim kralım, geldim.
Gene geç kaldım.
Buyurun acılı şalgamınızı. Dikkat edin gömleğinize dökmeyin. Gömleğiniz beyaz ya.
Sen acılı şalgam sevmezdin değil mi?
Evet, ben sevmem, siz de sevmezsiniz zaten. Şaşırdım ben.
Gene
Kral nasıl istedi diye.
3 saniye geç kaldın. Onu içer misin?
Ama kralım ben içemem bunu. Çok acı.
İçeceksin.
Ama kralım lütfen acıyın lütfen.
Acımıyorum.
Ne olur ben içemem.
Lütfen içer misin? İç.
İçiyorum.
İç yoksa falakaya yatırırım.
Hemen hemen. Kralım bu kadar yeter mi?
Hayır.
Çok acı ama.
Yetmez.
Nasıl içeceğim ben hepsini? Kralım lütfen acıyın.
İç.
İçiyorum. Bu kadar kalsın kralım.
Acımak yok. Devam. 3 saniye totalde bu akşam tam 5 saniye geç kaldın. Hepsini içeceksin.
Kralım siz çok acımasız olmaya başladınız. Boğazlarım yanıyor. Ben içemem acılı şalgam.
İçeceksin.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Maalesef sonunda acılı şalgam da içtim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an yanıyorum. Gidip su içeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.